Geleceğe imza atmak için bir araya geldik. Havacılık uygulamaları için yerli alaşımların geliştirilmesi ve üretilmesi için CEVHER Projesi. Grafenle güçlendirilmiş, hafif ve mukavemetli vücut koruyucu zırh malzemelerinin geliştirilmesi için GRAKOR Projesi. Milli imkanlar ve kabiliyetler kullanılarak tasarlanıp güçlendirilerek geliştirilecek ince ve hafif balistik dayanımlı cam sistemi için KEHRİBAR Projesi. Potansiyel zafiyetler hakkında ülkemize yapay zeka desteğiyle istihbarat sağlamak için KEŞİF Projesi. İletişim altyapılarında siber güvenlik katmanı oluşturan yapay zeka temelli zafiyet tespiti ve engelleme sistemi için MİLAS Projesi. Yapay zeka çalışmaları ve ihtiyaç olan yetenekleri keşfeden Y-Küp'le etiketlenmiş veri setlerinin oluşturulmasını sağlayan Veri Kovanı platformunun bir program altında yürütülmesi için Y V Ç S Projesi.